Otosabır'dan hepinize merhaba. Bugün beraber Egeacross bir nokta dört Lounge aracımızı inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu aracımıza ekstrem paket aksesuarları ile bu spor görünüme Kasım ayına özel üç bin yedi yüz elli T L'ye sahip olabilirsiniz. Lounge paket ile standart olarak gelen full led farlarımız, sis farlarımız ve cross detaylarımız öne çıkan yenilikler arasında. on yedi inç elmas kesim çelik jantlarımız, yine Cross'a özel yan marşpiyer detaylarımız, üstte satin krom çıtalarımız ve satin krom ayna kapaklarımız ile Egeacross farkını ortaya koyuyor. Bu aracımızda bulunan ekstrem paketten bahsetmek istiyorum. Bu kit kaput rüzgarlığı, kaput koruma, yan stickerlar, kapı üstü barı ve tampon korumadan oluşuyor. Aracımızın motor özelliklerinden bahsedelim. Bu aracımız doksan beş beygir, Fire motor, torku yüz otuz Newton metre. Aracımızın teknolojisine gelirsek, anahtarsız giriş çalıştırma Lounge pakette standart. Elleriniz doluyken de anahtarlarınız cebinizde ya da çantanızdayken aracınıza giriş sağlayabilir ve yine anahtarı kontağa takmadan çalıştırabiliriz. Aracımızda hayalet gösterge, on inçlik Apple CarPlay destekli tablet ekran, dijital ko-, klima, kablosuz şarj ve yine, e, tableti buradan yönlendireceğimiz tuşlarımız bulunmaktadır. Tabletin dokunmatik hissi gerçekten çok güzel ve CarPlay ile bağlandığında buradaki telefonunuzda bulunan bütün uygulamaları buradan kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece bir değil, birden fazla telefonda tablet ekranınıza bağlayabilirsiniz. Direksiyona geldiğimde direksiyonda, e, kumanda şeklinde hız sabitleyicim var. Burada da yine Bluetooth bağlantısını sağladığımız ve yol bilgisayarını kontrol ettiğimiz tuşlar var. Çağrımızı alıp çağrı gönderebiliriz ve yine Apple CarPlay'de buradan sesli bir şekilde, e, aradığımız, arayacağımız kişinin ismini söyleyerek bağlantı yapabiliriz. E, burada, e, soft touch dokunuşlu bizim kaplama malzememiz var. Ayrıca otomatik kararan dikiz aynamızdan da bahsetmek istiyorum. E, geceleri kararır ve arkadaki, e, diğer sürücülerin uzunları yaktığında sizi rahatsız etmesini engeller.
B S U V segmentine göre gayet güzel bir bagaj hacmine sahip olan Egeacross'un bu aracımızda L P G'si takılı. Buyurun beraber bakalım. Landrenzo marka orijinal L P G montajını bayimize yaptırabilirsiniz. Bunun da Kasım ayı özel fiyatı yedi bin T L'dir. iki bin yirmi bir yılında trafiğe ilk kez çıkan Egeacross, yılın ilk altı ayında da çok sevildi ve yılın otomobili unvanını aldı. Siz de Egeacross'u deneyimlemek, yakından görmek ve satın almak için Otosabır'a bekleniyorsunuz. Hoşça kalın.